Evet, sıradaki istek parçamı şu an e, İmparator Kameraman Mehmet Köse ve kardeşime buradan katkılarından dolayı teşekkür ediyorum. Bugün Gaziantep'te e, düğündeydik. E, damat Metin Kaya ve e, babası Hasan Kaya buradan e, hayırlı uğur, hayırlı uğurlu uğurlamasını diliyorum.
Hayırlı olsun diyelim. Evet.
Bu sıradaki parçamı onlara armağan ediyorum. Ve bütün yukarı Göklü'ye gelsin, Gülaçan köyüne gelsin, aşağı Göklü'ye gelsin, Kantarman köyüne gelsin, Kalkan köyüne gelsin, Kınık köyüne gelsin.
Evet.
Bütün köylere buradan armağan ediyorum sıradaki parçayı.
Bir de e, Eyüp Bey, burada bir hacı babamız vardı. Efendim Işık Bey inşaattan burada, burada arada. Bu arada biz de burada Işık Bey inşaattan efendim Hacı Baba için de çok özel bir türkü gönderiyoruz. Evet Bayram Bey. Levent Bey. Ee, bu arada programımızda haber müdürümüz de izliyormuş. Sayın haber direktörümüz Levent Bey'e de sevgiler gönderiyoruz. Ve bu arada tabii Cumhur Bey'e de sevgiler, saygılar gönderiyoruz. Raci Bey'e de sevgiler gönderiyoruz. Hacı Erol Maraş güzel abimize sevgiler, saygılar sunuyoruz. Tüm yönetimde ve yapımda emeği geçen insanlarımıza ve yönetmenimiz Emrah Bey'e, sayın kameraman arkadaşlarımıza ve hassas kameramanımız Bilal Bey'e ve sayın rejimiz Ferhat Bey'e de göndermiş oluyoruz. Tüm Olay T V izleyen insanlara armağan ediyoruz.
Davul zurna ekibini unutmayalım.
Onlar gelecek biraz sonra.
Onlara da onlara da armağan ediyoruz.
<laughs> Onları da alacağız.
Unutmayalım. Yukarı Göklü'de Yukarı Göklü'de Hacı Badin e, Kılıç var ve oğullarına armağan ediyorum sıradaki parçayı.
Onlar zaten, onlar bizim
Hele hele hele. Evlerinde lambaları yanıyor, göz göz olmuş yerlerim kanıyor. Evlerinde lambaları yanıyor, göz göz olmuş Ciğerlerim kanıyor. Beni gören deli olmuş sanıyor. Ölürüm de ayrılamam yar senden. Ölürüm de ayrılamam yar senden. Evlerinin önü boyalı direk, yerden yere vurdun sen beni felek. Evlerinin önü boyalı direk, yerden yere vurdun sen beni felek. Her acıya dayanamaz bu yürek, ölürüm de ayrılamam yar senden. Ölürüm de ayrılamam yar senden. Vay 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 maşallah. Gelin duvak bağlatır, eşi dostu ağlatır. Gelin duvak bağlatır, eşi dostu ağlatır. Kızı gelin gidiyor, anasını ağlatır, anasını ağlatır. Kızı gelin gidiyor, anasını ağlatır, anasını ağlatır. Tasa koydum kınayı, yak oynayı oynayı. Tasa koydum kınayı, yak oynayı oynayı. Kızı gelin gidiyor, ağlatın kaynanayı, ağlatın kaynanayı. Gelin geliyor bize, gözleri süze süze. Gelin geliyor bize, gözleri süze süze. Nazara gelmeyelim, kurşunlar dökün bize, kurşunlar dökün bize. Tasa koydum kınayı, yak oynayı oynayı. Tasa koydum kınayı, yak oynayı oynayı. Kızı gelin gidiyor, ağlatın Kaynanayı, ağlatın kaynanayı. Hele hele maşallah.
Süpersin. Penç bıra süper değil mi?
Okuduğum, okuduğum bütün parçalar bütün Olay T V izleyicilerine armağan ediyorum. Olay T V ailesine gelsin buradan. Parçayı armağan ediyorum.
Evet.
Bizi izleyen, ekran başında bizi izleyen bütün değerli seyircilerimize armağan ediyorum parçayı.
Armağan ettik. Evet, sevgiler sunduk. Evet, Sayın Aziz Kartal sahnelerin kartalıydı.